Viyul vizi baba Viyul vizi anne Çocuklar da geldi Şahane Vurumi bu Vurumi be Yaramaz da seviyor Ufaklık bulum her şeyi düşürüyor Detekip de, de, de çocuklara bakıyor İyi ki onlara göz kulak oluyor Onlar bizi ailesi, ailesi. Bu Viz anne. Enfes pastalar yapar. Bu kim? Bu da dede kepçe. Ha. Ha. Bunlar kapkek. Hey, orada kim gülüyor? Gidip bakalım. Ah Burumi ile Burumi komik bir çizgi film izliyor. Hamburger lütfen. Bir hamburger. Sağ olun. Salata lütfen. Bir salata. Aa. Sağ olun. Elma suyu lütfen. Bir elma suyu. Aa. Sağ olun dondurma lütfen. Bir dondurma. Aa, her şey, çok sağ ol. Bir bardak su lütfen. Su gönder. Aa! <laughs> Ah, ile Burumi çizgi filmde gördüklerini taklit ediyor. Hamburger <laughs> Vurumi'nin yüzüne geldi. Patates kızartması... <laughs> Eyvah! Vurumi ne yaptın? Ay. Ha? Ne yapıyorsunuz küçük afacanlar? Dede çizgi filmdeki restorana oynuyoruz. Evet. Hı -hı. Hı -hı. Ha burası restoran mı? Sen müşterisin. Sen de garsonsun. <laughs> hmm, yiyeceklerle böyle oynanmaz. Hadi gelin. En iyi garson kimmiş görelim. <Gülüyor> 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 <Gülüyor>

Kırmızı maviye karşı Dinleyin garsonlar meyve bulmalısınız. Alın bakalım. Heh. Kırmızı Heh. meyveler benim. Maviler de benim. Kırmızı meyve, mavi meyve. Kırmızı meyve. Mavi meyve kazanacak. <gülüyor> <gülüyor> oh! Meyve buldum. <gülüyor> <gülüyor> Ama armut sarı. <laughs> Pee. Oh. Pee. <laughs> Vurumi kırmızı meyve arıyor. Bu oyunu kazanmayı çok istiyor. Turuncu meyve var. Sarı meyve var. Ama kırmızı meyve yok. Dudu'nu bana ver. <laughs> hey hey, hey. Plumie! Ablan senden ahududu istedi. Ama ağzındakini tükürüp vermemeliydin. Aa. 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 Al! <gülüyor> <gülüyor> of! Hiç mavi meyve yok. <laughs>

Çocuklar eve gidip sizi yıkayalım. <laughs> Anneniz de evde restorancılık oynuyor. Hadi. <gülüyor> Mavi. <gülüyor> Kırmızı. <gülüyor> Çok severim. <laughs> <laughs> ah çocuklarım, kapkeklerime bayılır. Viu vizi baba, viu vizi anne. Çocuklar da geldi, şahane. Vurumi bu, vurumi be. Yaramazı seviyor. Ufaklık bulumbum her şeyi düşürüyor... <laughs> bakıyor. Giyi onlara göz kulak oluyor. Onlar bizi ailesi. Nani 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 bip nani bip. herkes nani, ellerini bip. yıkadı mı? Evet. Evet. Pop. <laughs> <laughs> Anne bilse çocuklara lezzetli <laughs> ve sağlıklı bir öğle yemeği yapmış. <gülüyor> <gülüyor> Robot. Bezelye. <laughs> Et <de> var. <laughs> Bak bu köfte adam. <gülüyor> <gülüyor> Acil bir durum var. Hı <laughs> hı. Aha. İşe gitmeliyim. Ya biz? He, i̇yi günler anne. İyi günler, i̇yi. günler anne. Bay bay. Çocuklar artık Hı? benimlesiniz. Ben doydum. Aferin kızma. Öyleyse oyun vakti. Aman. Oyunumuzun adı yiyeceği tahmin et. Bromi gözlerini kapat. Ah. <laughs> Bu ne ki? <laughs> brokoli mi? Yaklaştın. <laughs> Bu bir romates. <gülüyor> <gülüyor> brokoli ve domates. <laughs> Bro bromates. <laughs> Hadi bir daha. Ha. Bu Romi yine yiyeceği tahmin edecek. Aa, <laughs> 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 Bütün domates, biber ve havuçları yedi. <laughs> Aferin Bugün sen kazandın. <laughs> Brumi, biraz daha <laughs> sebze ister misin? <laughs> ah canım, Brumi ne yapıyorsun? Hoyt, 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 hoyt. Dede Kepçe bu işin sonu iyiye gitmiyor anladı. <laughs> bu yemeğini saklamak istiyor. <laughs> i̇şte burası. Kimse onları burada bulamaz. Hayt hayt. Yaşlı bilge ekskavatör odaya dikkatlice bakıyor. Çocuklar tabaklarını nereye saklamış olabilir? yo yo yo. ya. de kepçe ha? saklanıyor musun? Ha? Oh. Ha? Siz havuç kraliçesini ha? kızdırdınız. ne? Ha <laughs> <laughs> Çocuklar tabaklarını bitirmeyince çok üzülür. Brumi bilgisayar monitörünü süzgeçle korumaya karar verdi. <laughs> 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 Bro, <Brumme>, pencereyi aç. <laughs> uh... sağlıklı sebzelerinizi yemezseniz eğer... Aa, Kraliçe oba, geri gelir. İntikamını da alır. <laughs> ne yapacağız dede kepçe? Hepsi saklanıyor. Beni takip edin sebzeler bahçede yetişir onları bulup pişireceğiz. <laughs> <bip>. <laughs> <bip>. <laughs> acele edin işe başlayın aa, aa, aa. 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 Bu kadar yeter. Nani nani bip bip nani nani bip bip. Dede kepçe çocuklara lezzetli ve sağlıklı sebzeler pişiriyor. <laughs> e, afiyet olsun çocuklar. <Gülüyor> <Gülüyor> Vurumi hadi çabuk. <laughs> Ha? Bu Rumi nereye gidiyorsun? Keşfe çıkıyorum. Hmm. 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 Bir şey yok. <laughs> Oy <laughs> <laughs> belki hala orada biri vardır. <laughs>